Bir ressam adayı nasıl olur da 62 milyon insanın ölümüne sebep olabilir? Viyana Güzel Sanatlar Akademisi'nin reddettiği bu genç adam ilerleyen yıllarda tüm Avrupa'yı dize getirecekti. Peki bu dönüşüm nasıl gerçekleşti? Adolf Hitler 1889-1945 yılları arasında yaşayan ve dünya tarihine en acımasız diktatör olarak geçmiş kişidir. İkinci Dünya Savaşı'nı çıkaran, 62 milyon insanın hayatını kaybetmesine neden olan liderdi. Almanya'nın diktatörü olmasına rağmen Avusturya'nın Braunau am Inn kasabasında gümrük memurunun oğlu olarak dünyaya gelmişti. Hayatının ilk aşamalarında parlak bir öğrenci olmamış, saldırgan bir çocukluk dönemi geçirmiş, ressam olmanın düşlerini kurmuş ve bu anlamda harekete geçmişti. Yahudilerle olan meşhur nefreti bu dönemde yerleşmişti çünkü nereye giderse gitsin Yahudiler yüzünden kapılar yüzüne kapanıyordu. Ressam olma hayaliyle Viyana Güzel Sanatlar Akademisi'ne katılmış ancak sınavları geçemeyerek başarısız olmuştu. Ardından 1912 yılına gelindiğinde Birinci Dünya Savaşı'nın çıkma hazırlıkları görünüyordu ve savaştan sonra hiçbir şey Adolf için eskisi gibi olmayacaktı. Hitler, Birinci Dünya Savaşı patlak verdiğinde direkt orduya katılmıştı. Avusturya ordusuna girmek istemiş ancak yetersiz bulunarak reddedilmişti. Daha sonra Alman ordusuna girerek savaş sırasında Batı cephesinde piyade ve ulak olarak görev yapmıştı. Birkaç kez yaralanmış, 4 kez cesaretini ispatlamasına rağmen hiçbir zaman onbaşılık rütbesinin ötesine gidememişti. Birinci Dünya Savaşı Almanya'yı ağır şartlara uğratmış, savaştan yenilgi ile ayrılan Alman halkı için ise açlık ve sefaletin dışında başka bir şey getirmemişti. Bu zor şartlar altında Adolf Hitler kendini Almanya için kurtarıcı görerek Alman İşçi Partisi siyasi oluşumuna katıldığı ilk gün yaptığı konuşmasıyla bir anda kendine doğuştan gelen yeteneği olan hitabeti keşfetmişti. İlk gün yaptığı konuşmasında yaklaşık 10 kişi onu dinlerken ertesi gün bu sayı 100 ve ilerleyen günlerde de binlerce kişi olacaktı. Hitler'in yaptığı ateşli konuşmalar ona her gün artan sayıda taraftar getiriyordu. Bu konuşmalarında tek düşmanı Yahudilerdi. Daha sonra taraftarları ona Almanca'da rehber anlamına gelen Führer lakabını taktı. Bu arada parti içinde iyice yükselmişti ve parti kısaca Nazi olarak anılmaya başlamıştı. Alman kanı taşıyanlara Alman vatandaşlığı verilmesiyle sermayenin devletleştirilmesi, ülkeden Yahudilerin temizlenmesi gibi şeyleri halka vaat eden Hitler ve yanında Goebbels gibi isimler partiyi yükseltmeye başlamışlardı. Hitler ve yandaşları iyice güçlendiklerini düşünüp bir an önce iktidara gelip Büyük Almanya'yı kurmanın yollarını aramaya başlamışlardı. Tarihe birahane darbesi olarak geçen hükümeti ele geçirme darbesi başarısız olunca Hitler tutuklanarak hapiste konulmuş, hapiste kaldığı 10 ay boyunca Kavgam kitabını kaleme almıştı. Darbe girişimi esnasında özel korumalarının sergilediği cesaretten etkilenen Hitler, bunların sayısını arttırıp Kurumsallaştırmaya karar vermiş ve kısa adı SS'leri kurmuştu. 1929 yılına gelindiğinde Büyük Buhran'ın pençelerine düşen Almanya, kötü şartlar altındayken daha kötü hale gelmişti ve bu kötü koşullar altında halk içinde bulunan aşırı milliyetçi akımlar ön plana çıkmaya başlamıştı. 1930 yılında yapılan seçimlerde Hitler'in partisi Naziler ikinci parti olarak siyasette sivrilmişti. 1932 yılında yapılan seçimlerde ise %37 oy oranıyla Nazi Partisi en fazla sandalye sayısını alacaktı. Hitler artık durdurulamıyordu. Ülkeyi komünistler ele geçirecek, kriz nedeniyle savaş çıkacak balonlarıyla ortam gerilmeye başlatılmıştı ve bunun sonucunda Cumhurbaşkanı Hitler'i başbakan olarak atamak zorunda kalmıştı ancak Hitler hükümeti kuramamıştı. Ardından çok ilginç bir olay yaşandı. Kendi yaptırdığı söylenen, buna karşın suçu muhalefete attığı iddia edilen şaibeli meclis yangınının ardından yapılan yeni seçimle Hitler %44 gibi büyük bir oy alarak tek başına iktidar olmuştu. Tek adam ve popüler bir lider olmak için hızlı bir şekilde cazibesini kullanarak muhalefetten birçok kişiyi öldürerek ve tutuklatarak mutlak bir diktatör olup Alman halkına kendini kabul ettirmişti. Vakit kaybetmeden Almanya'yı yeniden silahlandırarak dünyaya kafa tutmaya başlamıştı. Artan silah teknolojisi ve Alman halkının tek yürek olmasıyla birlikte ekonomi şaha kalkarak işsizlik ortadan kalkmış, ancak bu süreçte Hitler dış dünyaya tehdit mesajları yollamaktan da geri kalmamıştı. Hitler 1936 yılında Avusturya'nın Ray hattını işgal ederek yeni bir Alman İmparatorluğu yani 3. Reich kurduğunu açıklamıştı. Ardından Avusturya'yı kendine bağlamıştı. Dünya kamuoyu Almanya'nın askeri gücü karşısında korku ve hayranlık arasında bocalarken Hitler, Çekoslovakya'nın Almanca konuşulan Südetler bölgesini 1938 yılında yapılan anlaşmayla Alman topraklarına katmıştı. Hitler bu süre içerisinde Yahudilere olan nefretini somut olarak ortaya dökmek için Yahudi olan halkı fişlemeye ve onları geri plana atma konusunda girişimlere başlamıştı. Almanya 1939 yılında Polonya'yı işgal edince Hitler'in niyetinin hayırlı olmadığı anlaşılmıştı. Birinci Dünya Savaşı'nın ardından bir kez daha Almanya'nın ortalığı dağıtmasına izin verilmeyerek Fransa ve İngiltere Almanya'ya karşı savaş ilan etmişti. Ancak bu çabaları Almanya'nın ilerleyişini çok az durdurabilmişti. Nazi savaş makineleri biçer döver gibi ilerleyip bir hortum gibi önüne çıkan her şeyi kaldırıp yere çarpmıştı. Hitler 1940 yılında İskandinavya, Belçika, Hollanda, Fransa, ertesi yılda Yunanistan ve Yugoslavya'yı işgal ederek neredeyse tüm Avrupa'yı işgal noktasına getirmişti. Hitler karşısında İngiltere'nin dahice bir hava savunması ve Manş Denizi'nin oluşturduğu bariyer sayesinde bir nebze kurtulabilmişti. Avrupa'nın tamamını neredeyse işgal eden Hitler'in durmaya niyeti yoktu. Bir futbol topu gibi gördüğü dünyanın tümünü ele geçirme isteği duyuyordu. Bundan dolayı gücünün zirvesinde olduğunu düşünüp Doğu'da Sovyetlerle barış anlaşması imzalanmasına rağmen beklenmedik bir şekilde işgal ederek Stalin'in Rusya'sına saldırmıştı.
Ancak Hitler'in oralarda Napolyon'un askerleri gibi General Kış'ın kurbanları arasında yer almıştı. Yüz binlerce Rus askerinin hayatını kaybettiği savaşta Almanlar yenilmiş ve savaşın başkenti olarak söylenen Stalingrad'da meydana gelen büyük bir çatışmanın ardından Almanlar çekilmeye ve Ruslar da onları takip etmeye başlamıştı. Takip eden 4 yıl içerisinde müttefikleri Nazi savaş makinesinin hızını kesmiş, Amerika'nın da bölgeye gelmesi ve büyük yardımlarıyla Normandiya çıkarması ile Avrupa'nın güneyini Almanlardan geri almışlardı. Almanların doğuda Sovyetlere, batıda Amerika gibi diğer ittifak güçlerine karşı duramayacağını fark edince işler sarpa sarmıştı. Hitler'in yanında bulunanlar yavaş yavaş kaçmaya başlamıştı. Fakat rakip ülkeler arasında Nazilerin başkenti Berlin'e ilk olarak ulaşma yarışı varken dahi Hitler zaferden emindi. Sovyet Kızıl Ordusu'nun topları Berlin'deki yeraltı sığınaklarının etrafını dövmeye başlayınca yolun sonuna geldiğini kabul etmek zorunda kalmış, çaresizlik içinde son planını hayata geçirmek için ağzına dayadığı silahtan çıkan mermi ile 1945 yılında intihar etmişti. 1000 yıl sürecek 3. Reich İmparatoru hayalleri tuzla buz olmuştu. Tarih 30 Nisan 1945'i gösteriyordu ve dünyaya kafa tutan adam işgal altındaki başkentinin altındaki sığınakta kendi cansız bedeniyle birlikte milyonlarca insanın cesedini geride bırakmıştı. Ayrıca sevgilisi Eva Braun da kendisinden hemen önce intihar etmişti. Adolf Hitler'in narsist bir psikopat olduğu, çok ezik bir gençlik yaşadığı ve babası tarafından tacize uğradığı söyleniyordu. Kurduğu hayaller arasında mimar olmak istemiş, başaramamıştı. Opera sanatçısı ve ressam olmak istese de önü kesildiğinden içinde gizli bir psikopatlığın büyüdüğü ve bunların intikamını da Yahudilerden çıkardığı söyleniyordu. Savaşın sonunda ortaya çıkan toplama kamplarında yaklaşık 6 milyon Yahudinin soykırıma tabi tutulduğunun ortaya çıkmasıyla dünya şok olmuştu. Hitler'in Viyana Güzel Sanatlar Akademisi'ne alınmaması halen birçok sanat tarihçisi tarafından Hitler'e yapılan haksızlık olarak düşünülmektedir. Resim yapmakta çok yetenekli olduğu söylenir. Gerçek anlamda tarihi değiştiren bir lider olan Hitler, her ne kadar yenilse de sergilediği taktikler, savaş liderliği, hitabet ve genel anlamda liderlik özellikleri ile dünya tarihine damga vurmuştu Hitler. 1938 yılında Time dergisi tarafından yılın adamı seçilmişti. Hitler'in hiç evlenmediğini düşünürken aslında intihar etmeden sadece 40 saat önce Eva Braun ile evlenmişti. Hitler Yahudilere karşı bu kadar nefret duymasına rağmen çocukluğunda ailesine yardım eden Yahudi aile doktoru Doktor Bloch'u asil Yahudi ilan ederek koruma altına almıştı. Hitler sinema tutkunu biriydi ve her gece hatta sığınakta bile film izlerdi. En sevdiği film ise Mickey Mouse çizgi filmleriydi. Hitler Hristiyan değildi ve Almanya'nın patron olduğu Aryan ırkının üstünlüğünü kutsayan pagan felsefesine inanıyordu. Tüm dinlere eşit derecede düşman olan Hitler ile ilgili olarak gerçekte ölmediği ya da Arjantin'e kaçarak orada öldüğü şeklinde pek çok komplo teorisi üretilmiştir.
Michigan'da bir fabrikaya tank sipariş ettirdiği ve ABD'yi işgal edeceğini ima ederek "Almanya'ya yollamanıza gerek yok, Detroit'te giderken ben alırım" dediği iddia edilmiştir. Hitler savaş boyunca hiçbir cepheyi ziyaret etmemiş, hiçbir bombalanmış şehri görmemiş ve tek bir ölü askerin cesedine bakmamıştı. Tüm katliamları masa başından yönetmişti. Hitler 1. Dünya Savaşı sırasında Somme cephesinde bir İngiliz asker olan Henry Tandey tarafından vurulabilecekken yaralı bir askeri vuramam diyerek Hitler'i bırakmıştı. O İngiliz asker yıllarca bunun pişmanlığını yaşamıştır.